S and O P'yi şey diye görüyorum, böyle herkesi oyuna dahil etme süreci olarak tanımlıyorum baktığımda.
Tabii.
Yani işte e, çapraz fonksiyonlarla birbirine bağlı olan bu departmanların e, hedeflere ulaşmak için, şirket hedeflerine ulaşması için işte talep ve tedarik planlarını gözden geçirerek e, varsa olası riskleri ortaya koydukları, sonra bu riskleri aşmak için yine bu şirket hedeflerine ulaşmak için üst yönetimle birlikte belirli aralıklarla böyle aynı hizaya gelmelerini sağlayan, uzun e, uyum içerisinde çalışmalarını sağlayan bir süreçten bahsediyoruz aslında S and O P'de. E, hatta ben şöyle bir hikaye anlatırım hep S and O P'yi tanımlarken. E, belki e, dinleyicilerimizden bilen vardır, siz biliyorsunuzdur mutlaka. Herkes, birisi, herhangi biri ve hiç kimse e, isimli bir hikaye var. Dört kişiye ilgilidir. İngilizcesi everybody, somebody, anybody ve nobody olan hikaye. Hikaye şöyle başlıyor aslında. Yapılması gereken önemli bir iş var. E, herkes bu işi birisinin yapacağından emin.
Emin.
Ama biri, birisi bu duruma çok kızıyor. Çünkü iş herkesin işi diyor. Herkes işi herhangi birinin yapabileceğini düşünüyor. Fakat herkesin o işi yapmayacağı hiç kimsenin aklına gelmiyor. Sonuçta herhangi birinin yapabileceği bir iş var ama hiç kimse yapım, hiç kimse yapmadığından herkes birisini suçluyor.
Kesinlikle.
Yani düşünün şimdi e, bu hikayede aslında ki görev şey olduğunu düşünün. Hani ne satacağız, ne üreteceğiz, nereden alacağız, soruların cevaplanacağı bir görev olduğunu düşünün. Çapraz fonksiyonlu bir görev. Bu çapraz fonksiyonlu organizasyonlarda bu hizalanma maalesef işte kayıp. S and O P'nin temel amacı da bu. İşte e, farklı organizasyonlarda bu e, çalışan insanların birbirini suçlama organizasyonunu önlüyor aslında. Şimdi bildiğim kadarıyla siz de uzun yıllardan beri S and O P süreçleri yürütüyorsunuz. Hani nasıl böyle de sizde de süreçler ya da sorsam ya da şöyle sorsam daha mı doğru olur? E, süreçte mutlaka bir evrimleşme oluyor bütün şirketlerde. Başlangıç noktasıyla bitiş noktası bir değil ama hani e, tecrübelerime göre görüyorum. Sizin hissi nasıl? Yani ilk başlangıç noktasıyla ideal olarak e, göreceğimiz durum aynı mı? Böyle bir dengeye geldi mi?
Tabii. Ee, yani <chuckles> ilk zamanlar çok, yani çok ciddi yol kat ettik. Hani ben, ben şey diyorum yani benim meydan muharebesi, hani S and O P meydan muharebesi. İlk zamanlar böyle satış ekipleriyle hani meydan muharebesi şeklinde ileride espri yapıyorum tabii ki. Ee, elbette büyük değişiklikler oldu. Ee, İlk günlere gittiğimizde açıkçası Burak Bey, biz aylık toplantılar, yani ayda bir e, toplantı şeklinde ilerliyorduk. Aslına bakarsanız hani bu toplantılar e, bir S N O P, yani bugünün S N O P formatında değildi. Bunlar bir koordinasyon, aynen öyle, aynen bir koordinasyon toplantısından e, farksızdı.
Koordinasyon.
Daha böyle operasyonel seviyede kısa dönem e, günlük konular e, konuşulmaktaydı açıkçası. E, ve çünkü neden? Yani elde orta ve uzun vadede de yeterli data olmadığında hani ne konuşacaksınız ve o e, karar alma verme mekanizması e, nasıl işleyecek? E, mesela karar alınacak bir e, konu varsa yine aslında bu toplantı, hani toplantı sonrası, toplantı sonrası çalışmalara, maillere, yine farklı ekiplerin bir araya geldiği farklı diğer toplantılara kalıyordu.
Hı.
Ama ben burada gerçekten hani yıllar öncesinden bahsediyorum. on yıl öncesinden bahsediyorum.
Hı hı.
Hani ve ben bu toplantıları yapıyor olmamızdan da gurur duyuyorum. Çünkü aslında henüz adı bilinmez, bilinmezken bir şekilde bu yapıyı kurmamız gerektiğini biliyorduk. Bu kültürü başlatmamız gerektiğini biliyorduk ve bir yerden başlamıştık farklı fonksiyonlar bir araya gelmeye. Daha sonra da tedarik zinciri dönüşüm vizyonumuz içerisinde S N O P sürecini tasarlamak kritik önceliklerimiz arasında yerini buldu.